Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Advanced Server. Evet arkadaşlar, güncelleme yaklaştı ve Advanced Server açıldı. Tamı tamına arkadaşlar otuz bin elmas veren, yani otuz K elmas veren Advanced Server'a nasıl girilir? Bunu sizlere bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Detaylı olarak mobilden nasıl girilir? En önemlisi de bu. Çünkü daha önce P C'den gösteriyordum. Kafanız karışıyordu. Biliyorum ki hepiniz telefondan oynuyorsunuz. Bugün arkadaşlar telefondan sizlerle beraber Advanced Server'a gireceğiz. Ve Advanced Server'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç fazla lafı uzatmadan arkadaşlar öncesinde nasıl girilir ve sonrasında da arkadaşlar otuz bin elmas nasıl alınır ve arkadaşlar güncellemeden de birkaç tane ipucu, yine birkaç böyle bir göz atarız. Çok fazla lafı uzatmadan hemen Advanced Server'a nasıl girilir hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, ilk başta hemen geliyoruz. İlk başta Google'a ya da tarayıcınıza arkadaşlar F F Advanced Server yazıyoruz arkadaşlar. Benim yazdığımı yazın. Ondan sonra çıkan ilk sayfa veya ikinci sayfa, yani resmi Free Fire sayfası olsun arkadaşlar. Bunu bir tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra önümüze şöyle bir tane sayfa açılıyor arkadaşlar. Bu Garena Free Fire'ın resmi sayfasıdır arkadaşlar. Bu sayfada Facebook veya arkadaşlar Google ile giriş yapabiliyorsunuz. Bu sayfa açılmadı. Bir altını tıklayalım. Bazen böyle yüklemede sıkıntı oluyor. Evet, bu açıldı arkadaşlar. Şimdi burada Google veya Facebook üzerinden normal açılış yapabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bakın burada açılış, sunucu açılış ve kapanış tarihleri yazıyor. Yani e, Şubat'ın sekizinden Şubat'ın yirmisine kadar F F Advanced Server açıkmış arkadaşlar. Biraz daha aşağı geldiğimizde bakın bu Advanced Server'da hata yakalayıp raporladığınızda arkadaşlar yüz elmas veriyor. Eskiden bin elmas veriyordu. Garena'da bayağı bir cimrileşmiş. Neyse işte raporladığımızda elmas veriyor arkadaşlar. Elmas ödülünü kendi gerçek hesabınıza alabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan hemen Google hesabımla bir giriş yapacağım. Ondan sonra devamını anlatacağım. Evet arkadaşlar, hesabımla açılış yaptım. Şimdi karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada arkadaşlar bakın yine altta hatayı bul elmas al diyor. Onun dışında bakın yeşil bir yazıyla A P K'yı indir diyor. Hemen orayı tıklıyoruz ve A P K olarak arkadaşlar indiriyoruz Free Fire'ı. İndirdikten sonra o kodu gireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi hemen indiri tıklıyorum ve indiriyorum. Evet arkadaşlar, hemen indirdik. Şimdi oyunumuz açılıyor. Açıldıktan sonra o kodu gireceğiz ve bu şekilde Advanced Server'a giriş yapacağız. Evet, oyunumuz indi. Hemen şöyle bir geçici izin verelim. Evet, misafir girişi olarak hemen ilk başta giriş bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Misafiri tıkladığımızda bizden o giriş kodunu isteyecek arkadaşlar. Hesap açtığımız giriş kodunu isteyecek. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi burada bir tane isim giriyoruz. Normal sanki Free Fire ilk başlıyormuşuz gibi, yeni bir hesap açar gibi. Burada hemen şöyle bir F X Serkan yazayım ve girişimizi yapalım arkadaşlar.
Bunu ismi atıyorum öyle. Normal siz ne koyarsanız koyun arkadaşlar, fark etmez. Evet arkadaşlar, ismimizi yazdık. Şimdi hemen giriş yapıyoruz. Hadi başlayalım diyelim ve başlayalım. Evet, normal oyunumuz açılıyor şimdi arkadaşlar. Deneyimsiz, deneyimli. İşte buraları biliyorsunuz. Burada hemen emektar diyelim ve geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yapıyoruz. Advanced serverımız açılıyor arkadaşlar. Şimdi biz de burada bir kod isteyecek arkadaşlar. Anahtar isteyecek. Anahtar kod. Hemen o hesap açarken aldığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra aç diyoruz ve etkinleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etkinleştirildi. Şimdi Advanced serverımız açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve hesabımız açıldı. Evet arkadaşlar, girişimizi tamamladık. Nasıl gireceğimizi öğrendik. Artık sizler de biliyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar neler yapabiliriz? İşte güncelleme ile gelen detaylara bakabiliriz. Bize verilen elmaslarla ödüller alıp onları deneyebiliriz. Bu server arkadaşlar biraz daha böyle güncellemeyi denetleme, işte güncellemedeki hataları bulma. Zaten hata bulduğunuz zaman, raporladığınız zaman oyun sizin gerçek hesabınıza ekstra ödül veriyor arkadaşlar. Bunu da zaten sizlere göstermiştim Advanced Server girişinden. Şimdi arkadaşlar burada ilk başta bir ödüllerimizi şimdi toplayalım. Şöyle e-postamıza girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada bizlere abi klan daveti gelmiş. Zaten hesabı yeni açtım. Nasıl klan daveti geldi? Evet, burada arkadaşlar bizlere on beş K bir X P veriyor ve yirmi tane de oda kartı veriyor. Hemen bunları bir toplayalım. Tamam, topladık. Ve hesabımız on altı seviyeye bir anda ulaştı. Burada yine ekstra da ödüller aldık arkadaşlar. Oo, Leon karakteri. İşte bunları bir topladık arkadaşlar. Şimdi gelelim elmas nasıl alınıyor arkadaşlar. Biraz da sizlere elmaslardan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu neymiş burada? Neyse burayı geç. İşte burası önemli değil. Etkinliklere geldiğimizde arkadaşlar bakın burada görevler var. Buradaki görevlerle otuz K'ya kadar elmas toplayabiliyorsunuz burada. Ama bu elmasları gerçek hesabınızda <laughs> kullanamıyorsunuz. Sadece bu Advanced Server'da kullanabiliyorsunuz. Hemen ben burada toplayabilecek kadarımı toplayayım arkadaşlar. Bakın burada işte on altı level olduğumuz için bu kadar elması toplayabiliyoruz. Mesela biraz hesabı geliştirsek otuz levelde yedi bin K, işte iki K daha veriyor. Bakın burada ekstra ekstra elmasları görebiliyorsunuz. İşte burada arkadaşlar bakın burada işte oyun oynadığımızda falan yine ekstra ekstra veriyor. Ben burada sadece üç yüz alabiliyorum. Yani burada arkadaşlar toplam ödülleri topladığımız zaman toplamda otuz K bir elmas veriyor arkadaşlar. Bunun bilgisini buradan vereyim. Bakın burada da yine üç K'ya kadar bakın işte kill aldığınız zaman, işte oyun oynadığınız zaman görüyorsunuz işte üç yüz üç yüz en sonunda da üç K elmas veriyor. Şimdi bunları topladık arkadaşlar. Bu neymiş? Neyse buraları geçelim. iki bin sekiz yüz kadar bir elmasımız oldu. Şimdi bu elmasları burada bir değerlendirelim. Değil mi? Burada bir yeni karakter vardı arkadaşlar. İlk başta sizlere bu yeni karakterden biraz göstereyim. Yeni karakteri göstereyim.
Everyone else has joined the Mambas, but what about me?
İşte size biraz güncellemeden de tabii ki bahsedeyim arkadaşlar.
Evet, burada yeni karakterimiz bu arkadaşlar.
Step up now and show 'em what a hero is made of.
Oscar karakteri. Yeni karakterimiz. Aktif bir karaktermiş arkadaşlar. O B kırk sekiz ile beraber gelecek. Hemen bunu bir satın alalım. Al bakalım. Evet, yeni karakterimizi de buradan satın aldık.
Power boost. Just what a hero needs.
Hemen bakalım yeteneği için ne diyor? Hedef yönüne doğru ileri atılır. Karşılaştığı düşmanlara hasar verir. Onlara geri savurur. Ayrıca yolundaki muhafız duvarları yok eder. Tabii ki arkadaşlar ben bunu bir önceki videomda güncelleme ile alakalı yeniliklerde bunun özelliğini göstermiştim. Yani bir insan kendinizi diğer çatışma esnasında duvarla kendini kapattığı zaman arkadaşlar ona doğru özelliğine bastığın zaman ileri atılıyor ve o duvarları kırıyor. Ee, rakibi o şekilde haklayabiliyorsunuz. Hatta rakibe çarpma esnasında rakibe bile hasar veriyor diye biliyorum. Evet, neyse karakterimizi aldık. Kuşan diyelim.
Step up now.
Şimdi buradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar mağazaya girmeden önce burada videoma kısa bir ara verip sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp G G Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. I D üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz yüz on elmastan başlayarak arkadaşlar iki yüz on, üç yüz kırk bir diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki üç çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya gelelim ve buradan elmaslarımızı harcayalım. Şimdi burada arkadaşlar günlük teklifte bunlar var, var benim için. Bu teklifleri bir alalım. Arkadaşlar bu arada bu Oscar çok yakışıklı değil mi ya? Şu surata bak. Kız gibi de suratı var ama ha. Küpelerine bak. Saçlara bak. Ya Oscar'ı biraz yakışıklı yapmışlar arkadaşlar. Yani fena. Evet bakın şöyle bir maskemiz varmış günlük teklifte. Al. Nasıl olsa iki yüz elmas. Elmasımız çok. Al bunu da al. Al. Tohumuna para mı verdik değil mi? Al gitsin. Bakın burada da bir tane ifade varmış. Bunu da indirmemiz gerekiyor. Neyse alalım. Evet bu ifadeyi de aldık. Kutularda ne çıkıyormuş? Oo, böyle bir kostüm çıkıyormuş arkadaşlar. Bu kostüm. Tabii ki bunları da ben yeni indirdiğim için hiç indirmedim bile. Alalım. Ve ayakkabı çıktı. Neyse şöyle moda gelelim. Bakın burada her şey bir, bir elmas arkadaşlar. İşte oda kartları vesaire de her şey bir elmas. Her şey bir elmas. Buraya geldiğimizde arkadaşlar işte bakın burada bir sürü saçlar var. Hepsi bir elmas. İşte siyah topuzu alalım mesela. Bu da bir elmas.
Evet arkadaşlar. Kostüm paketi inmediği için göremiyoruz ama burada gördüğünüz gibi eşyalar var. Hepsi bir elmas. Şöyle gelelim. Bakın burada kostümler var. Yine bunlar da bir elmas arkadaşlar. Şöyle alalım bu kostümü de. Aldık. Evet, başka bunu da alalım. İşte biraz harcama yapalım kafamıza göre, değil mi? Evet, burada istediğimizi bu şekilde alabiliyoruz. İşte pantolonlara gelelim, değil mi? Burada da şu pantolonlar var. Ee, bunlardan da birkaç tane alalım. Mesela şu pantolonu alalım. Al gitsin. Evet, bir tane pantolon. Tamam. Buradan da bir ayakkabı da alalım. Hangisini alalım? Al gitsin. Zaten bir, bir tane kalsın yani. Hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar, burada bakın gül ifadesi vesaire var. Yine bunları da alalım. Evet. İşte burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi uçan motorlar vesaire var. Bunlardan da birer tane alalım. Evet. Oo, burada çanta da varmış. Çanta da al. Neyse arkadaşlar, çok zaman kaybetmeyelim ya. Buradan çıkalım. Şu bir tane motor alıp çıkalım. Çok da böyle alışverişle sizleri e, meşgul etmek istemiyorum. Zaten bir elmas istediğimiz her şeyi alabiliyoruz.
No crime, no problem. I like to be on my own.
Oo, bu neymiş? Koda. Al gitsin.
But let's explore together.
Bir tane daha karakter al. İstediğimiz karakteri alabiliyoruz.
I like to be on my own.
Kafamıza göre. Bir elmas nasıl olsa. Evet arkadaşlar, Admin Server'a bu şekilde girdik. Şimdi güncelleme ile alakalı arkadaşlar zaten videolar geliyor arkadaşlar. Oradan sizlere detayları gösteriyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Burada bir yeni silah varsa sadece yeni silah size göstermek isterim arkadaşlar. Ee, bakalım burada bir yeni silah var mı? Ya, yok. Yeni bir silah var mı? Yani burada bir yeni silahımız şu anda gözükmüyor arkadaşlar. Tabii ki güncelleme ile alakalı yeni bir silah gelse de şu anda burada yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yok. Yok, yok, yok. Evet, şöyle bakalım. Şimdi bir de ayarlara girelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burası artık değişti arkadaşlar. Ee, bakın maç içinde artık ayarları buradan yapabiliyoruz. İşte bakın hassasiyetlere geldiğimizde hassasiyetleri burada bu şekilde ayarlayabiliyoruz. İşte dürbünleri falan filan vesaire vesaire. Böyle olmuş artık. Bakın burada yine titreşim var. Titreşim e, ayarları var. Yine otomatik toplama ayarları bu şekilde değişmiş. Hassasiyet zaten demin gösterdik. Böyle değişmiş arkadaşlar. Bir de artık görsel de görebiliyorsunuz ayarları değiştirirken. Yine burada arkadaşlar bakın bir sürü ayarlar var. Yeni yeni işte ayarlar türemiş. Artık yani baya baya. Yine burada kontroller var arkadaşlar. İşte buradan yine bu şekilde hem görselle. Yine araç kontrollerini buradan arkadaşlar istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu şekilde e, tamamen ekranda, haritada da gösterir şekilde ayarlanmış. Tabii ki arkadaşlar tüm kontrolleri varsayılana istediğiniz zaman da sıfırlayabiliyorsunuz. Yani bu da artık ayarları iyice karıştırdığınız zaman buradan hemen reset atabiliyorsunuz. Koşu modu işte dokun, çek, bilmem ne, bu şekilde bakın arkadaşlar hareket için bayağı bir değişmiş. Grafiklere geldiğimizde yine grafikler arkadaşlar burada pek burada bir değişiklik göremedim ama yine burada bu şekilde. Yine sesler bu şekilde arkadaşlar. İşte kayıt ayarları var gördü, gördüğünüz gibi burada. Yine bildirim ayarları, gizlilik vesaire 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 var burada yine arkadaşlar.
İşte maç içinde de bu şekilde. Şöyle bir özel ayarlara gelelim. Burada bir değişiklik var mı? Burası aşağı yukarı aynı gibi duruyor arkadaşlar. Ama genel ayarlar yani maç içinde tamamen değişmiş arkadaşlar. Yani buradaki ayarlar tamamen yeni bir sayfa gelmiş buraya. Evet arkadaşlar, yani burada çok da sizlere anlatacağım bir şey yok aslında. Sadece Advanced Server'ı sizlere göstermek istedim. Son olarak arkadaşlar dediğim gibi burada elmasları harcayabilirsiniz. Buradaki bütün özellikleri deneyebilirsiniz güncelleme gelmeden. Mesela buradan arkadaşlar eğitim girip orada silahları deneyebilirsiniz. Mesela biz bir tane silah deneyelim. M seksen iki B'ye arkadaşlar yeni bir dürbün özelliği geldi. İşte termal gibi bir kamera görüşü gelmiş. Onu bir deneyelim burada. Bakın hemen şöyle gelelim. İlk başta buradan bir gelelim keskinlere ve M seksen iki B'yi örnek olarak deneyelim. Evet, şöyle hemen bir tıkladık ve aldık M seksen iki B'yi. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz dürbün değişmiş. Bakın arkadaşlar artık oyun içerisinde dürbünümüz bu şekilde olacak. İşte rakibin üstüne geldiği zaman ama rakip ee, şöyle bir kırmızı falan oluyordu. Burada olmuyor. Allah Allah. Neyse, dürbünümüz bu şekilde arkadaşlar artık M seksen iki B'de bilginiz olsun. Evet, vurduk. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Uzun zamandır bu tarz bir video yapmıyordum arkadaşlar. Advanced Server'a nasıl girilir diye soru, soranlar oluyordu. Bu şekilde bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Kodlar yalnız arkadaşlar sürelidir. Yani iki üç gün içinde e, bitebilir. O yüzden hemen bu videoyu paylaştığım gün sizler de girmek istiyorsanız bu şekilde Advanced Server'a giriş yapabilirsiniz. Son on gün kala falan arkadaşlar kodlar bitiyor. Yani kısıtlı sayıda kod dağıtıyorlar, giriş kodu. Ondan sonra giriş yapılmıyor. Yani kod verilmiyor. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.